Kanalıma ve yeni hayatıma hoş geldiniz. Sizleri böyle selamlıyorum. Burası benim yeni yurdum. Bakın şöyle deniz manzaralı. Görüyor musunuz denizi? Gemiler falan. Muhteşem ya falan dermişim. Gemi manzaralı değil, fakülte manzaralı. Öncelikle burası da yeni odam olacak. Şöyle. Az sonra ilerleyen dakikalarında videonun tabii ki de size bu odayı falan göstereceğim ve eşyalarımızı yerleştireceğiz birlikte. Evet, sonunda Antalya'ya gelebildim ve yeni yurduma taşındım. Aslında yurt değil burası, apart ama öğrenci olarak aklıma yurt kazınmış. Böyle her seferinde yurduma taşındım, yurduma geldim diyorum. Ben burada çok mutluyum. Öncelikle beklediğimden çok daha güzel bir yer çıktı. Yani ben birazcık daha küçük sanıyordum. Arkadaşımın yurduyla aynı dizaynı sanıyordum. Ama bizimki daha büyükmüş ve çok da hoşuma gitti aslında. Şimdi size göstereceğim bir öğrenci yurdu nasıl olur, apart nasıl olur. Burası bir oda bir salon ve bir odada iki kişi kalıyoruz. Yani aslında benim ilk geldiğimde Antalya'da kaldığım gibi. Ama yani bilmiyorum, bana çok sıcak, çok samimi, çok tatlı geldi. Oda arkadaşım da aynı şekilde, onu da çok sevdim. Çok tatlı bir kız. Ve ikimiz de aynı memleketteniz. İkimiz de Hataylı çıktık. Ve bir öğrenci yurdunda bulunmaz bir nimet diye düşünüyorum. Ben hem gastronomi okuyorum. O şimdilik turizm, şimdilik derken bölümünü mü değiştireceğim kızın? <laughs> Hani şimdilik okuyor. Sonra benim istediğim gibi gastronomi okuyacak o da. Ben gastronomi okuyorum. O turizm rehberliği okuyor. İkimiz de aslında turizm fakültesindeyiz. Ve ikimiz de Hataylıyız. Düşünün şu an şu buzdolabında neler neler vardır ki zaten düşünmenize gerek yok. O kadar çok güzel şeyler getirdim ki. Hem Hatay'dan gelenleri getirdim, hem annemin İstanbul'dan yaptıklarını getirdim. Hepsini anlatacağım. Şimdi isterseniz böyle ufak ufak bir oda turuna başlayalım. Bir daire turuna başlayalım. Sonrasında ben size yaşadığım böyle tatlı komik anıları anlatacağım. Buraya gelmeden önce ve gelirkenle ilgili. Ya da burada işte oda arkadaşımla tanışmam, hissettiklerim. Bunların hepsini anlatacağım. Şimdi gelin başlayalım bakalım tura. Bir adet online derse girilmiş bilgisayarımız var. Sonrasında böyle koltuklarımız var. Ben tabii yeni geldiğim için birazcık eşyalarım dağınık. Burada bir kahvaltı <laughs> hazırladım kendime, henüz yiyemediğim. Sonra buzdolabımız var. Bakın burada kaytas var. Burada biberli ekmek var. Burada şeyler, mısırlar, tavuklar, etler, metler falan filan. Yani biz artık böyle şöyle söyleyeyim ki biz burada eminim ki öğrenci hayatı yaşamayacağız. Çünkü ikimiz Antakyalıyız. Ve yani dolabın doluluğuna bakar mısınız? Siz hiçbir öğrenci evi gördünüz mü böyle dolu? Açıkçası ben şimdiye kadar görmedim. <laughs> Sonrasında devam edelim mutfak turumuza. Böyle evin içerisinde döndüğümde bakın böyle gözüküyor. Kocaman, çok geniş ya, çok güzel. Gerçekten yaşam alanı. Tam bir yaşam alanı. Hani oturma var, yatma var, ders çalışma var. <laughs> Hani bunun için çok seviyorum. Normalde öğrencilerin kaldığı yerler böyle yerler olmadığı için bunun çok tatlı geliyor burası. Bakın böyle tatlı dekorlarla döşenmiş bir adet ocağımız. Renkli renkli bardaklarımız. Birazcık bulaşıklarımız. <laughs> Fazla fazla bulaşıklarımız ve böyle tatlı bir aynamız var.
Burada da genelde oda arkadaşımın okuduğu kitaplar var. Ben de kendi getirdiğim kitapları, ders çalışma kitaplarını falan hep buraya koydum. Yani böyle ortaklaşa işte bir hayat sürdürüyoruz. Kapı burada. <laughs> Ve banyomuz. Banyoyu göstereyim. Burası banyo. Şimdi banyonun içerisi böyle. Burada böyle eşyalar var. Tam olarak doldurmadım burayı. Yani şampuan falan hiçbir şekilde getirmedim. Onları getirdiğimde böyle kendi eşyalarımı da yığacağım buraya. Burası ayna. Böyle. Ve burada işte yine kendi eşyalarımız var, koyduklarımız. Burası tabii ki de böyle kız yurdu olduğu için böyle makyaj malzemeleri vıt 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 vıtlar olması inanılmaz derecede normal. Normal karşılamanız gerekiyor. Şimdi sırada odamız var. Benim yatağımın üstü birazcık fış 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 tabii ki de. Böyle çünkü yeni geldiğim için <laughs> fış fışlandım biraz. Böyle zaten odanın güneş görmesi ve rüzgar alan cephede olması inanılmaz bir artı bizim için. Çünkü Antalya'da hele Manavgat'ta zaten çok aşırı sıcak ve ben ilk geldiğimde böyle o kadar ince ince kıyafetlerimi getirdim ki hani ne yaparım bilmiyorum. Çünkü sıcakta bayılırım, bunalırım, korkunç bir hal alır diye düşünüyordum. Ve şu an mesela bu aydınlık perdenin kapalı olduğu aydınlık. Yani böyle açtığımda bakın içerisi nasıl ışık doluyor. Buraya böyle resimler koymayı planladık. Şu sağ taraf benim yatağım, duvara yakın olan. Bu sanırım şifonyer deniyordu buna. Şifonyeri birlikte kullanıyoruz. Tabii ki de benim eşyalarım dolu şu anda ama. Tabii ki de böyle renk renk ojeleri koymuşum buraya. Ve böyle bir makyaj aleti kutusu. Şunun içerisine B12 ilaçlarımı koydum unutmayayım diye. Böyle nemlendiriciler, dörtlü priz. İnci'nin benden tek istediği şey dörtlü prizdi gelene kadar. Ben de dörtlü priz unutmayayım diye o kadar her yere yazdım ki dörtlü priz, dörtlü priz, dörtlü priz diye. Ve onu getirdim sonunda, o kadar mutluyum ki yani görevimi başarıyla tamamlamış gibi hissediyorum kendimi. Burası oda arkadaşımın yatağı. Bu masayı işte birlikte kullanacağız. Daha pek düzenleyemedik orayı. Aynı zamanda burası da onun işte böyle asma yeri. Ben de şu şeyi getirdim. Altılı düzenleyiciyi. Eski yurdumda çok kullanıyordum. Çünkü böyle içerisinde işte çoraplar, pijamalar falan küçük kullandığınız böyle hani bir de günlük ara sıra kullandığınız eşyaları koymak için birebir oluyor. Ve böyle küçük küçük her şey içerisine sığıyor. Onu alıp böyle dolap içine koyabiliyorsunuz. Benim dolabımın altı birazcık kısa kaldığı için onu böyle askıya koymayı tercih ettik. O da arkadaşımla birlikte kullanacağız. Çünkü baktım benim o kadar çok eşyam yok getirdiğim ve onun çok eşyası var. Böyle burası mesela full onun. Şu sadece sondaki askı benim. İşte iki tane hırkamı astım falan oraya. Ya o kadar çok bir şey getirme ihtiyacı duymadım ki ben artık son Antalya Vlog'dan sonra karar verdim. Dedim ki bundan sonra minimal yaşayacağım. Hani gene biraz fazla geldim. Çok minimal gelmedim tabii ki de. Ama bence artık olması gereken bu ya. O kadar çok eşyayı bir yere sığdırmanın, bir yerde bu kadar yer kaplamanın hiçbir gereği olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de kendi açımdan konuşuyorum. Ben kendi hayatımda bunu artık baz alıyorum. Başkasının ya da oda arkadaşımın hiçbir şekilde yaşamasına bir şey diyemem. O böyle seviyorsa böyle yaşasın. Ama dediğim gibi benim için artık sadece eşya kalabalığı gibi geliyor benim eşyalarımı gördüğümde. Ve böyle of ne kadar çok eşya, bunları ne yapacağım derdine düşüyorum. Onun için artık gerek yok buna ve minimal yaşamaya çalışıyorum. Yani toplasan 3 tane valizle geldim.
Bana gene fazla geliyor. Ben olsam bir taneyle gelmek isterdim. Bir tanesinde sadece yatak var. İşte böyle yorganından yastığına falan falan. Bizde vakum aleti olmadığı için böyle löp diye hepsini koyup bir tane valize onu getirdim. Diğer bir tane çantama kitaplarımı ve kıyafetlerimi koydum. Yani neredeyse hepsini ona sığdırdım diyeyim. Diğerinde ise böyle sığmayan işte böyle küçük aletler falan filan, işte oda eşyaları ya da bardaklar filan onları koydum. Yani hani bir şekilde benim de burada yaşamam gerekiyor. Bir tane en azından bardak getirdim <laughs> kendime. Hani buranın benim yeni hayatım olduğunu anlayayım diye. Ve aslında çok mutluyum. Hani bakınca çok eşya görmüyorum kendi açımdan. Ve bu bana böyle rahatlık ve huzur veriyor. Suyumuzu damacanayla içeceğiz. Ben o kadar uzun süredir, yani çocukluğumdan beri bırakmıştım ki damacanayı. Hani alışmam ne kadar zor olacak bilmiyorum. Burası ayakkabı dolabımız. Böyle ayakkabılar var. Alt taraf benim. Az eşya gördüğünüzde emin olun ki orası Sezin'indir. Çünkü Sezin artık bıraktı bu kafaları. Minimal yaşıyor, minimal. Size birazcık oda arkadaşı seçme konusundan bahsedeyim. Oda arkadaşı konusu gerçekten çok çok ama dikkat etmeniz gereken bir konu. Yani evden çok oda arkadaşı seçmeniz daha önemli diyebilirim. Bunu aslında belki oda arkadaşımla, ne kadar çok oda arkadaşı dediğim bir video oldu bu. Ama oda arkadaşım var ve oda arkadaşım. <laughs> Bu konuyu aslında oda arkadaşımla, çünkü kendisiyle konuştuk ve o dedi ki hani ben şimdiye kadar çok tecrübe yaşadım, çok insanla kaldım ve o kadar çok kötü anım var ki anlatmam gereken. Yani insanların gerçekten çok dikkatli seçmesi gerekiyor bunu. Ve zaten böyle ikimiz birbirimizi ilk başta telefonla aradığımızda bir teste tabi tuttuk neredeyse. Hani şöyle misin, böyle misin, bunu yapar mısın, şöyle yapar mısın diye. Sonra bir fark ettik ki ikimiz de zaten normal, düzenli, psikolojisi normal bir şekilde ilerleyen ve hani hiçbir şekilde sorun çıkarmayacak insanlarız. Bu açıdan çok seviniyorum çünkü piyasada o kadar çok tuhaf insan varmış ki hani onun anlattığına göre ben gerçekten bir tık korktum ve tırstım yani. Çünkü o o kadar çok şey yaşamış ki böyle insanlar açısından. Gerçekten yani wow, demek ki dikkat etmek gerekiyormuş. Demek ki çok önemliymiş dedirtti bana bu. Şöyle oldu, ben uzun zamandır kendime kalacak bir yer arıyordum ve bunun stresini yaşamıştım. Çünkü öncesinde kendime bir yer bulmamıştım ve bir önceki yurdumdan da birazcık olaylı ayrıldım. Çünkü eşyalarım kayboldu. Eşyalarım kaybolunca hani benim eşyalarım nerede dedim ve işte siz bize hırsız muamelesi yapıyorsunuz falan gibi bir böyle tepkiyle karşılaştım. Hani hayır, sadece eşyalarımı arıyorum ve eşyalarım şu anda gerçekten yok. Yaklaşık bir tane valizim falan kayboldu ve içerisinde hani kıyafetlerim, yorganlarım, ayakkabılarım, neredeyse her şeyim vardı. Zaten o kaybolduktan sonra ve bir sürü valizi taşımak zorunda kaldıktan sonra böyle bir karar verdim. Minimal yaşam. Minimal yaşam. Eski yerde kalamadım. Yani Manavgat çevresinde de kalınacak çok bir yer yok. Çünkü Nasıl diyebilirim? Yani küçük bir yer, daha yeni böyle fakülteleşmiş, yeni üniversite yaşamı kurulan bir yer. Ve hani çok güzel bir yerde kalamazsınız. Kaldığınız yerde de çok para ödersiniz. Çünkü o kadar çok yerle konuştum ve hepsi yani neredeyse asgari ücret fiyatı. Hani bir öğrenci olarak kimsenin bunu ödeyecek durumu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani hani gerçekten babadan kıyak değilseniz zaten babanız gitsin size ev alsın burada. Hani daha iyi bir yatırım diyebilirim. Uygun bir yer aramaya çalışırken bir baktım ki gerçekten böyle hani sanki bana maaş fiyatı söylüyorlar. O kadar şaşırdım. Aradım aradım işte 3000, 4000, 4,5, 5000 diyen var. Hani böyle yemekli yerler evet ama yani yemeği de zaten çok güzel olmuyor böyle yerlerin. Belki de seneye okul online olur diye de düşünmüştüm. Ve aslında bu genel sebeplerden dolayı pek de böyle canım ilk sınavlara geldiğinde yer bakmak istememişti. Hani bir şekilde halledilir, aman rahat ol kafasına girmiştim. İstanbul'da işe başladıktan sonra dedim ki artık ehliyet kursuna yazılmalıyım. Ve ehliyet kursuna yazıldım. Yani artık benim için hayat başlamıştı İstanbul'da. 3 ay sonra işte dediğim gibi birden okullar açılmak zorunda kaldı ve ben artık bir yer bulmak <laughs> zorunda hissettim kendimi. Ve artık deli gibi hani işte arkadaşlarıma soruyorum ya kalacak yerin nerede? İşte yanına arkadaşın var mı? Beni yanına alır mısın? Ama herkes zaten o kadar planını yapmış ki. Yani <laughs> bana ihtiyaç yok Manavgat'ta. Manavgat'ta kimse bana ihtiyaç duymuyor. O yüzden artık böyle Instagram'dan işte okulun itiraf sayfasından şeylere bakıyordum filan derken bir tane kızla karşılaştık. Onunla konuştuk. İşte anlaştık güzel bir şekilde, hani kafalarımız da uyuştu. Ama o hep böyle çatı katında olmak istiyor. Ya da işte böyle küçük, böyle kalabalık 5-6 kişilik yurtlar seçiyor, beğeniyor. Ya dedim böyle bir hayat istemiyorum. Hani gerçekten Manavgat'taki bütün seçenekler bu mu? Ve hepsi işte 3000 lira, 4000 lira, 5000 lira. Ya en son 5000 lira ilan attığında bana dedim ki ben gerçekten hani böyle bir şey aramıyorum. Çünkü şu an öğrenciyim. Hani evet maddi durumum karşılamak için var ama ben sadece böyle bir aylık kalacağım yere 5000 lira veremem. Hani bu benim için çok mantıksız. Çünkü benim zaten minimum hani aylık giderim 1500-1000 lira oluyor. Ve ya hiçbir şekilde bunu karşılayamam artık dedim. Hani sen eğer durumun çok iyiyse tek başına kalabilirsin buralarda. Ben bunu yapamam. Çünkü gerçekten bir öğrenci için ya çok absürt bir fiyat. İstanbul'da bile kiralar hani çalışan biri için bu kadar fazlayken sadece Antalya Manavgat'ta okumak için gelen bir kız için hani 5000 lira ödemesi, yani 5000'i geçtim 3000 lira ödemesi bile bana çok fazla geliyor. Hani maksimum babamla 2,5 diye anlaşmıştık. Hani maksimum olur diye. Ve burada minimum fiyatlar 2,5, 3-5 kişi kaldığın yerler. Sonrasında artık böyle gerçekten çok psikolojim bozuldu, canım sıkıldı. Ve işte ilanlarda bir tane işte şey yazıyor. Şöyle şöyle bir yer var. İlgilenen işte elini kaldırsın falan. Emoji atıyorum. Bütün yorumlara emoji atıyorum. Çünkü Artık birini bulmam gerekiyor. Okullar açılmış, açılalı 2 hafta olmuş. Ben hala gidemedim çünkü ehliyet derslerine gidiyorum. Onu bırakırsam ehliyet işi yanacak. Ya, ve bu benim çok büyük bir hayalimdi. Artık ne yapacağımı bilemedim. Of böyle of çekeyim de bir karşıki dağlar yıkılsın kıvamındaydım <laughs> ruhsal olarak. Ve birden istek kutuma bir tane böyle şey düştü, mesaj düştü. İşte hala ev arıyor musun, ilgileniyor musun falan. O arada öbür kızla konuşuyorduk. Ve hani onu da yarı yolda bırakmak istemedim ama benim onu ödeyecek de bir durumum yoktu o an için. Ve hani onun aslında bir başlangıç olacağını biliyordum bir tanışma için. Yani gerçekten konuşmak istedim. Evet dedim, hala arıyorum. İşte mesajlarda benim oda arkadaşım yeni ayrıldı. Ben de birini arıyorum. Eğer ilgileniyorsan konuşabiliriz, tanışalım falan şeklinde. Sonra ben hani şey oldum. Ya odanın fotoğraflarını atar mısın? İşte evin gerçekten merak ediyorum. Çünkü o kadar bir yıkık dökük saçma sapan hani inşaat gibi yerler var ki canımı çok sıkıyor. Hani oda arkadaşından çok öncelikle bir yeri görmek istiyorum. Attığında bir arkadaşımın evine çok benzettim. Sınav boyunca orada kalmıştım. Ve baktım hani gayet güzel, kalınabilir bir yer. Tek oda ama yapacak bir şey yok. Ve işte eşyaları, özellikle şuradaki bardaklıktaki bardakların renkleri falan. Renk uyumu hoşuma gitti. Kızın tarzı hoşuma gitti. Ve hani konuşmaya başladık. İşte sevdiğin diziler neler, işte nasıl bir karakterin var onu anlamak için. Yemek yapmayı mı seversin, yemek yemeyi mi yoksa hani bulaşık yıkamayı mı seversin falan tarzında. İşte haftada kaç temizlik yaparsın, ne kadar dikkat edersin buna. Sonra birbirimizi Instagram'dan stalklamaya başladık. Yani ben bilmiyorum ama hani gerçekten stalklamaya başladığımı hissettim. Böyle bakıyorum nasıl bir insan falan diye merak ettim. O da benim YouTube kanalıma bakmış ve böyle hani birazcık ilgilenmiş, hoşuna da gitmiş aslında. İşte çektiğim videolar, vloglar şeklinde. Sonrasında anlaştık ve böyle ertesi gün direkt buranın ödemesini yaptım. Depozitoyu ödedim ve ilk kirayı ödedim. Ve kiram şu anda 1500 lira ve yani şu anki Manavgat ortalamasına göre gayet iyi bir yerde kalıyorum. Hem oda açısından hani gerçekten temiz bir yer, gerçekten düzgün bir yer ve hani normalden bir tık daha ucuz, uygun diyebilirim. Ve böyle işte ilk geldiğim gün valizlerle böyle Allah'ım nasıl taşıyacağım bunları dedim. Sonra işte gelip bana yardım etti, birlikte çıkardık falan. <laughs> Oh, çok hoşuma gitti. Hani kendimi yalnız hissetmedim. Evet dedim, hani işte demek ki o da arkadaşım ve gerçekten arkadaş bir şekilde başladık. Benim için en önemli şey budur zaten, hani o da arkadaşın bile olsa ya da hani herhangi vakit geçirdiğin biri bile olsa senin yani arkadaş olmak çok önemli. Ona da zaten ilk bunu söylemiştim. Benim için hani böyle düzen falandan çok arkadaş olmak önemli. Çünkü arkadaş olduğun birisine ya dağıtıyorsun ya buraları bir topla diyebilirsin. Ama işte böyle gene kin ve nefretle ya da böyle sinirim bozan biriyle hani aynı odada yatmak bile istemezsin. Aynı ortamda kalmak bile istemezsin. Böyle ters ters bakarsın.
Hani bir rahatsızlığını söylemezsin bile, o kadar sinir olursun. Hani bu yüzden öncelikle arkadaş olmak çok önemli. Zaten eve çıktığımızda eşyaları taşıyıp böyle ilk başta birbirimize kocaman sarıldık. İşte ya çok memnun oldum gerçekten tanıştığıma ve seninle hani çok güzel geçeceğini tahmin ediyorum. Öyle hissediyorum. Oturduk işte birazcık sohbet ettik. Ailemizden bahsettik, hayatımızdan bahsettik. Kahve içtik. Ben <laughs> kahvaltı yaptım. Çünkü gece boyu yol geldim. Çok yorgundum ama aynı zamanda konuşmak da istiyordum. Hani içimde böyle farklı bir enerji vardı. Bu şekilde tanıştık, hayatlarımızı anlattık. Gelecek planlarımızdan bahsettik. Ve bence şu anda çok iyi oldu. Şu an için olabilecek en iyisi oldu diyebilirim. İkimizin de hedefleri birbirine yakın. O şu an mesela spora başlamak istiyor. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Turizm rehberliği okuyor ve Almanca, işte İngilizcesi var. Hani ben de şu an Almanca ve Arapçayı öğrenmek istiyorum. Onun da Arapça zaten ana dili. Ve bence muhteşem bir şey ya. Hani böyle tam bir match. Tam bir match oldu ikimiz için de. İlerleyen zamanda bakalım birlikte neler yaşayacağız, göreceğiz ve ben de size anlatmaya devam edeceğim. Yurt maceralarım şimdilik bu kadar değil tabii ki de. İnanılmaz yurt maceralarım var. Ve ilk kaldığım yurttan ben şimdiye kadar 3 tane yurt değiştirdim. O da aynı şekilde 3 tane kalacak yer değiştirmiş. Ama çok insan değiştirmiş. Ben sadece biraz fazla yurt değiştirdim. İşte pandemi yüzünden falan taşın gel falan filan oldu. Ve ikimizin de çok anısı var anlatacak. Belki böyle birlikte bir video çekebiliriz diye düşünüyorum anlatacağımız ve sizinle sohbet edeceğimiz, yurt ortamını tanıtacağımız tabii ki de. Burada yeni yemek videoları çekmek için çok heyecanla bekliyorum. Ve dün birlikte sushi setine baktık. Ben gerçekten çok uzun zamandır böyle ev yapımı sushi yapmak istiyordum. Bunun videosunu kanala çekmek istiyordum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bugün tabii ki de benim daha <laughs> bir buçuğuncu günüm bile değil, birinci günüm. Ve yani şimdiden mutluyum. Böyle içim çok rahat. Özellikle şu ışık, şu aydınlık beni çok mutlu ediyor. Bu videonun altına yurtta kalmak, apartta kalmak, oda arkadaşı ya da işte üniversite hayatı hakkında aklınıza gelen bütün soruları sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hepimiz için çok iyi bir hayat olur. Yani sizler için de her zaman iyi dileklerim oluyor video sonunda biliyorsunuz. Ve kendim için de artık ilk <laughs> defa iyi bir dilek diliyorum. Umarım güzel şeyler yaşarız hep birlikte. Siz de bunları görürsünüz, izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı her zamanki gibi unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay. Ve ikimiz de aynı memleket. Başıma geleceğini biliyordum.